Herkese selam gençler, ben Orhan ve bugün sizlerle arkadaşlar hayatımda ilk defa süper şehir saldırısı oynayacağım. Bakalım nasıl bir şeymiş, gerçekten merak ediyorum. İnşallah iyi bir şeydir süper şehir saldırısı. Daha önce hiç oynamadım arkadaşlar. Brawl Stars oynadım tabii ki ama süper şehir saldırısı oynamamıştım, bakalım. Oha, değişik bir şey, hadi bismillah. İki tane Brock geldi, bu şansa bak. İki tane Brock geldi. Bu ne? Bunu mu öldüreceğiz? Bize saldırıyor mu arkadaşlar? Çok güzel olmuş. Çimenler falan bayağı güzel olmuş. Ağaçlar, çimen dediğim ağaç ha. Boss, boss bu da. Ölüyorum. Bana bulaştı. 20 saniyede doğmam lazım. %65'ini yemiş. Abi şehri yok ediyor. Şehri yok ediyor arkadaşlar. Şehri yok etme lan. Dinozor. Zorluk normal. Bir de en kolayı bu. Sonra Sandy alacağım. Sandy ile cam basacağım. Alırız arkadaşlar ya. Hadi bu ulti daha. Ölmeden bu ulti daha. Çok az canı kaldı. Zıplıyor. Uçabiliyor. Bitti. Şehri yok etti. Kaybettik. Sandy ile book yapacağım arkadaşlar. Bakın şimdi. Aa, iki Sandy. Şansa bak. İnşallah alırız ha. Ha, biz bunların arasına geçebiliyoruz, tamam. Ha, sudan geçemiyoruz. Cam basma şeyi var ya Sandy'de. O bence book olarak değerlendirebilir arkadaşlar. Ve sohbet şeyi de gelmiş. Ha, bu sefer kazansak var ya. Ha, bizi öldürmeden şehri yok ediyor. Takım arkadaşını yok edildi. Biri gitti. Seni görebiliyor mu? Cam basıyorum. Sen de. Abi %47'sini yok etti şehrin. %50 canı var daha. Gelsenize buraya. Abi kazanamıyoruz ya. Gelin şuraya. Zor yapmışlar oyunu ha. Bize bana bulaş, bana bulaş. Nasıl söylemiyorum. Şehrin %22'si kaldı arkadaşlar. Vah. Bitti bitti bitti. Şehir bitti. Şehir... Canım fulleniyordu tam ya. Bitti. Şehir bitti. Şehir bitti. Başka bir karakter lazım. Şehir bitti. Arkadaşlar Emz'le girdim. İnşallah Emz'le bari alalım. Abi bu sefer alalım artık ya. Normalini geçemedik daha ya. Adam yemeye başlıyor zaten biz. %4'ü gidiyor. Yedi beni, yedi biti. Ölme ölme. Yavaşla bitch. Yavaşla bitch. Hadi bu sefer alın hadi. Hadi. 1800 1800 vuruyorum artık. Ölsün artık. Colt. Nereye ult atıyorsun Colt? Hadi arkadaşlar. Bu sefer kazanacağız gibi hadi. Yaklaştık. Yetişebilirsek. Hadi 54.000 canı var hadi. %14 şehir. Yine kazanamadık. Bu ne, bu ölmüyor. Yavaşlatayım bari. Abi oraya giderse öldürecek. Arkadaşlar ulti at. Colt ulti Colt. Colt ulti Colt kazanacağız gibi. Colt ulti Colt. Eyvah. %1 canı kaldı.
Son olarak Shelly ile deneyeceğim arkadaşlar ve ondan sonra videoyu bitireceğim. Çünkü kazanamıyoruz. Bir sorun var. O da kazanamam. Kazansak sıkıntı yok. Kazanamıyoruz ya. Kazanamıyoruz. İlginç yani. Adam ben orada var. Abi bir boku falan yok mu bunun? Bu hepimizi beller yani. Hadi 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 hadi. Abi ölme abi. Kaç. Tamam tamam tamam. Öldür şunu. Normalde bari yenelim ya. 10 saniye var. Ya öldür. Şehrin anasını belledi. Öldür. Sık. Hiç mi mermi isabet et? Abi kaç kaç kaç. Kaç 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 kaç. Hadi dondur şunu. Dondur şunu Frank. Bu sefer aldık. %45 ilk defa alacağız. Shelly bunun şey Shelly'ymiş arkadaşlar. Hadi bakalım. Ultiyi çok yanlış at. Don don don. İşte be Frank. Frank adamsın. Abi ultime bakacak. Bir ultime bakacak. Zıplamıyor mu bu? Frank ulti at Frank. Frank sapla ultiyi. Helal. Yeah! İlk defa kazandık. İlk defa. Demek ki bunun çözümü Shelly'ymiş abi. Salak salak karakterler almasak baştan alacakmışız ya. Arkadaşlar başta salak salak karakterler aldık. Bu elde oynanmayacak karakterler aldık. Ondan böyle. Neyse. Kendinize bakın arkadaşlar. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize bakın. Hoşçakalın. Ama bir elde zor atalım bakalım. Zora geçtik galiba. Zor leveli. Level zor. İki tane Shelly, bir tane Colt var. Bir kere de zor, zor oynayalım arkadaşlar. Bakalım ne olacak. Tamam geldi mi? Ben oyun oynuyordum ha. Video çekiyorum. Tamam. Haydi haydi haydi. Aha. Kaç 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 kaç. Abi. Kaçtım arkadaşlar, alabiliriz gibi sanki. Boss gitti, o öfkelenmesi gitti. Aa, iki takım arkadaşı da gitti şu an. Tek ben kaldım arkadaşlar. Boss yine öfkelendi. Kaçın. Boss kaç Colt kaldı. Hadi lan alırız lan. Zor leveli de alacağız hadi. Doğdu doğdu kaç. Kaç vur vur vur. Aa, 20 saniyede bu şehrin anasını beller bu arkadaş.
Hadi. 30 %29. Hadi vur bir tane daha. Uzağa koşacak, uzağa koş. Abi hayır hayır. Hadi sudan geç abi, sudan geç. Abi %18. Boom boom boom. Boom. Aa, %14. Yeah, aldık, zoru da aldık arkadaşlar. Zorluk zoru da aldık. İlk başta karakterleri düzgün alsaymışız demek ki biz bu oyunu yapacakmışız ve yaptık arkadaşlar. Neyse, daha fazla bu tarz... Oha oha abi, ver ver ver. Ver. Seviye de atladık. Let's do this baby. Neyse arkadaşlar, kendinize bakın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Bir dahaki videoda bu uzmanı falan da değiştireceğim. Bir şeyler yapmaya çalışacağız arkadaşlar. Bir dahaki videoda Brawl Stars gece modu yapacağım. Göreceksiniz gece modu nasıl. Kendinize bakın. Hoşçakalın. Bay bay.